Narin çiçeğiydi. Ancak Biyar, kızının kaderini bir evliliğe, bir diplomasi oyununa dönüştürdü. Bizans İmparatoru beşinci Konstantinos, Arap tehdidine karşı Hazar'la ittifak kurmak için bir elçi göndermişti. Elçi, kraliyet ailesinden bir gelin istiyordu. Biyar işte bu anda tarihin seyrini değiştirecek kararı verdi. O kararla birlikte Çiçek Prensesi Hazar'ın efsanevi topraklarından Bizans'ın büyülü başkenti Konstantinopolis'e doğru yola çıktı. Atlar ve kervanlar iki imparatorluğun arasındaki binlerce kilometrelik yolu aştılar. Çiçek İstanbul'a vardığında sadece bir prenses değil, iki farklı dünyanın buluştuğu bir köprüydü. Bizanslılar onun zarifliğini ve zekasını gördüler. O sarayda sadece bir gelin değil, bir bilgelik.